Kuzey hadi şekerlerinden ablana da ver.
Hayır.
Ama anneciğim ona da ver. Bir sürü şekerin var.
Hayır.
Hadi ver, bak ağlıyor abla.
Hayır.
Gel ablaya da ver. Bak çok üzüldü. Aa, Elif çok üzgün. Gel hadi ver anneciğim. Gel buraya. Gelsene. Ablaya da verelim gel. Kuzey gel şuraya ya. Ablaya da vereceğiz ya. Kuzey niye sinirlisin anneciğim? Ne oldu? Niye sinirlisin? Ne oldu? Kuzey çok sinirlenmişsin. Ama sen bunu yapamazsın ki.
Oh no.
Anneciğim sen bunu nasıl yapacaksın? Yapabilir misin ki Kuzey? Yapamazsın anneciğim, bu abiler için.
Ayakkabım yok.
Kuzey ayakkabılarınızı nereye koydunuz? Nerede Kuzey? Hadi ara Kuzey, gel bakalım. Gel ayakkabını ara. Çocuklar ayakkabınız nerede? Yavaş yavaş Kuzey. Kuzey ya sen her geldiğinde buraya ayakkabı kaybediyorsun. Yok orada da yok. Aa Kuzey bak bak bak. Yukarı koymuşsunuz, al bakalım. Bu senin. Elif buraya koymuşsunuz. Kuzey ne oldu sana? Kuzey ne oldu? Kalk. Düştün mü annem? Kalk. <laughs> Kalk kalk kalk, çıkıyoruz gel. Gel hadi hamburger alacağız. Gel buraya Kuzey, gel buraya. Kuzey gel buraya. Kuzey seni gondola almazlar. Hayır, o abiler için. Olmaz anneciğim, o abiler için. Sen bundan çok korkarsın hem. Baksana Kuzey. Kocaman. Aa, bak böyle bir oyun oynayabilirsiniz. Gondola binemezsiniz ama çocuklar. Sen bebeksin, nasıl bineceksin ona? Ona ablalar biniyor. Hayır, sen bebeksin Kuzey. Kuzey niye ağlıyorsun? Buna binemezsin sen. Kuzey Pepe ile sallanıyor. Kuzey Pepe de sallanıyor. Hadi hızlı salla Elif. Pepe ile Kuzey'i çok hızlı salla. Hıp hızlı salla. Oo. Kuzey'i hıp hızlı sallıyor Elif. Pepe, Pepe düşmesin Kuzey, düşmesin, tamam mı? Hey, hadi saklambaç oynayalım. Ben sayacağım, sen saklan. Hadi 1, 2, 3, 4, 5. Kuzey neredesin? Kuzey ya niye ses çıkarıyorsun? Böyle saklambaç mı olur? Kuzey nerede? Aa, Kuzey buradaymış. Seni şaşkın. Niye saklanmadın? Niye saklanmadın? Bak ben seni hemen buldum Kuzey. <laughs> Buldum seni. Kuzey hadi hangisinden alalım? Muzlu mu, çikolatalı mı, sütlü mü? Hangisinden?
Hangisini istiyorsun, bunu mu? Muzlu mu istiyorsun? Al bakalım. Ay düşürdük Kuzey, kaldır onları hadi. Onları kaldır. Al bunu sen. Kuzey güçlenmek için süt alıyor kendine. Tamam koy bakalım. Al sen bunu da. Onu aldık tamam mı? Şimdi içme, parasını verelim ondan sonra tamam mı? Hadi yürü bakalım. Bak sana şimdi dondurma verecek abi. Elif'e de verecek. Bak çikolatalı yok herhalde değil mi? Vanilyalı var. Vanilyalı varmış Elif, tamam mı? İkinize de vanilyalı verecek. Bekleyin bakalım. Evet Kuzey sen ondan. Abla da ondan. Al bakalım Elif. Aa, Elif aynısı anneciğim, <laughs> fark etmiyor. Şimdi de Kuzey Elif'e Kuzey dondurmasını aldı. Kuzey dondurma nasıl? E mi Kuzey, güzel mi? E mi güzel mi Kuzey? Nasıl dondurma? <laughs> Hadi çık bakalım Kuzey. Kuzey Survivor kaydıraktan kayacak. Çık Kuzey merdivenlerden. Hadi Elif sen de çık. Çıkıyor musun? <laughs> Hadi ben sizi aşağıda bekliyorum. Elif sen mi geliyorsun? <laughs> Elif kaydı. Sıra Kuzey'de. Hadi gel bakalım Kuzey. Şimdi de Kuzey geliyor. Kuzey şimdi babasıyla kayacak Elif. Hadi 1, 2, 3. Kuzey geldi. Kuzey kayıyor. Kuzey kaydı. <laughs> Kuzey nasıl kaydın öyle? <laughs> Hadi at Kuzey topu. Kuzey yapamıyorsun ki. Yap bakalım. Hayır yapamıyorsun Kuzey. Kuzey bu bozulmuş herhalde. Bozulmuş anneciğim, gel çıkalım. <laughs> Sadece basılıyor, gel. Gel gidelim hadi. Anneciğim gitmemiz gerek. O zaten bozulmuş, gel hadi. Gel. Kuzey sarı kaydıraktan kayacak, maskesini de taktı. Hadi Kuzey 1, 2, 3 kay bakalım. Kaydı Kuzey. <laughs> Güzel miydi Kuzey? Maskeyi de taktı. Şimdi çocuklar korkacak senden. Kuzey sen küçüksün ya annem, seni top sahasına almazlar. Gel. Abiler seni top sahasına almazlar. Küçüksün çünkü. Tamam mı? Almazlar seni çünkü abiler oynuyor burada. Gel. Gel gidelim o yüzden gel. Anneciğim ama almazlar, senin boyun çok küçük. Elif seni de almazlar. Üzgünüm çocuklar. Gelin hadi gelin. Abiler var çünkü burada. Gel Kuzey. Evet abiler var, gelin. Aa, çocuklar bugün hava çok güzel değil mi? Kuzey sen de akın maskesini mi taktın? Hadi gelin gidelim çocuklar, gelin. Kuzey ne oldu, bir şey mi gördün?
Ne var anneciğim? <gasps> Aa, o ne? Cadı teyze var. Çocuklar kaçın. Kuzey kaçın buradan. Kaçın kaçın. Kaçın Kuzey. Çabuk kaçın buradan. Ay geliyor Kuzey. Kuzey kaç kaç kaç. Seni yakalayacak Kuzey. Kuzey seni yakaladı işte. Ben seni nasıl kurtaracağım? Elif sen kaç. Elif sen kaç, biz kaçalım. Ay Kuzey vermiyor. Elif kurtar kardeşini. Kurtar kardeşini Elif. Elif bırakma. Getir kardeşini getir. Kaçın şimdi. Kaçın çocuklar. Hızlı hızlı evimize gidelim. Çabuk, her yerde maskeliler var. Aa çocuklar. Bu nasıl tünelmiş böyle? Gelin bakalım. Gel Kuzey gel, koş kayalım. Tünelden koşun koşun. Kuzey kaybolma ama. Kuzey kaybolma sakın. Buradan kaybolursun. Çabuk çık çık çık. Çabuk çık çık çık. Çık anneciğim. Kuzey kaybolma, buradan kaybolursan seni nasıl bulacağım? Çık. Çık anneciğim çık. Kuzey neredesin? Kuzey nereye gittin anneciğim? Ben sana kaybolma demiştim. Kuzey burada mısın? Kuzey çık hadi. Gel anneciğim gel, çıkıyoruz. Kuzey. Hadi Elif de gelsin. Anneciğim yine hadi in, süremiz doldu. Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey böyle kayılır mı? Yürü. Yürü, süremiz doldu. Ben gidiyorum Kuzey. Kuzey sen burada kal. Çabuk gel. Çabuk, süremiz doldu. <laughs> Kuzey gel. Kuzey ne yapıyorsun? <laughs> Anneciğim bunu eve götüremeyiz. Aa, o da olmaz. Anneciğim bu parkın. Götüremeyiz Kuzey. Hayır. Bak bu Gargamel. Onu da götüremeyiz. Aa. Evet, o da uyuyan, uykucu. Uykucu Şirin. Onu da götüremeyiz Kuzey. Anneciğim eve götüremeyiz. O parkın, gel. Gel hadi. Eve götüremeyiz Şirinleri annem. Hadi yürü yürü eve. Hayır, onları da götüremeyiz. Anneciğim o da eve gitmez, olmaz. O parkın.
Bunu istiyorum, bunu eve götüreceğim.
Anneciğim saçmalama. Bu parkın, eve götüremeyiz. Hayır. Çocuklar dondurma alamam size. Hayır. Hastalanıyorsun Kuzey. Sen de hastalanıyorsun. Hayır. Hayır, dondurma olmaz. Başka bir şey alırız, tamam mı? Kuzey bana ne ne? Bak uçan balon aldık sana. Sana da uçan balon alırız. Hayır, dondurma yok Kuzey, yürüyün. Gelin hadi. Hadi yürüyün çabuk. Gelsenize ya. Hadi Elif sen de gel anneciğim. Hastalanıyorsunuz. Efendim. Kalk kalk, düştün yine, kalk. Kalk. Kuzey dondurma yeme. <laughs> Güzel mi? Hayır anneciğim yeme. Hayır. Bırak dondurma, iğrenç. Pis dondurma. Gel buraya. Gel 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 gel. Yeme dondurmayı Kuzey. Güzel değil.
Kuzey, şekerin tadı nasıl?
Yok anne, ben hiç beğenmedim.
Kızım nasıl beğenmedin? Kuzey sen de mi beğenmedin? Ama çok güzel. Bakayım. Aa, Kuzey'inki gülen yüzlü. Güzeldir Kuzey. Sevmedin mi? Elif'inkine bakalım. Elif seninki nasıl?
Ve
Aa, niye sevmediniz çocuklar? Bunlar çok güzel duruyor. Muzlu herhalde. Kokla bakayım.
evet.
Muz muz kokuyor bu. Kuzey seninki de mi güzeldi? Ah, Kuzey ısırdı. Kuzey sevdin mi sevmedin mi? Sen de karar ver. Elif sen? Sevmedin mi Elif? Kuzey sen de mi sevmedin? Aa, niye sevmediniz çocuklar? Çok güzel ama. Kuzey çok güzel. Ben çok sevdim. Hoppa. Kuzey sallanıyor Elif. Kuzey sallanıyor. Hadi çıkacak mısın artık anneciğim?
Evet.
Çıkacaksın. Ay, Kuzey bu niye açılmıyor? Kuzey salıncak açılmıyor. Sıkışmış anneciğim. Elif açılmıyor, denesene bir. Niye sıkışmış? Ya bir yere takılıyor ama nereye takılıyor? Kuzey kaldın burada işte. Bak salıncakta sıkıştın anneciğim. Çıkmıyor. Kaldır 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 anneciğim, kaldır. Elif yardım et, biraz çıkaralım. Yardım et anneciğim. Kaldır kaldır. Hah, sonunda sıkışmış Kuzey ya. Çık anneciğim. Tamam, bir daha bu salıncağa binme. Kuzey helikoptere biniyor. Kuzey binmek istiyor musun? Kuzey helikoptere bindi Elif. Güzel mi Kuzey? Sevdin mi? Çok güzel. Aa Kuzey. Yokmuş ki anneciğim, paramız kalmamış. Binemedik o yüzden, gel. Hadi in anneciğim, bak dıt dıt ediyor Elif, yapıyor. Kredimiz kalmamış.
Dondurma alalım canım, çok istedim.
Hadi, aa dondurmacı.
Evet, hadi açalım.
Hangisini alalım?
Hadi alalım.
Hangisini alalım? Seç bakalım Elif.
Bunu
Tamam, bir onu alalım.
bir tane de
Bir tane de bunu alalım. Dondurmacı, bana dondurma verir misin? Ben dondurma alacağım. Al bakalım. Bir tane dondurma alalım. Hadi Elif alalım, gel kızım. Hangisinden alalım Elif?
buldum.
Ben de Twister alayım. Ondan mı alacağım?
Anne, anne.
Tamam, ben de Twister alayım. Dondurmacı biz aldık. <laughs> Tamam mı? Hadi görüşürüz. Kuzey, hadi koyun bakalım Elif. Abur cuburlarınızı, jelibonunu koy.
Evet.
Onu da koy. Evet, çikolatamızı da koyalım. Başka ne var?
Bunlar da var.
Evet, dur onları da koyalım. Elif yetişemiyor.
Baba şunları verir misin?
Hadi onları da koy. Cipsimizi de koyalım. Haribomuzu, jelibonumuzu, bir poşet abur cubur. Limonatalarınız kaldı.
Bitti.
Bitti de annem, limonatalarımız kaldı.
Dur dur.
Dur onları da koyalım Kuzey.
Baba şunları verir misin?
Ne Kuzey?
Kuzey dev bir topi top aldı. Bunu mu alacaksın? Kuzey taşıyamıyorsun. <laughs> Kuzey bu çok büyük.
Baba, yaş.
Başka ne alacaksın?
Yaş. Yaş.
Tamam jelibon başka. Bunu koyalım hadi. Başka ne alacaksın? Tamam sen de koy hadi.
Yaş.
Birer tane alın tamam mı?
Annem yaş.
<laughs> Kuzey kendine kamyon aldı.
Kuzey gördün mü? Ben de bunları aldım.
Evet. Aa, çok güzelmiş. Elif de kendine bunları aldı.
Evet, şu çok güzel değil mi anne?
Evet Kuzey kamyon aldın.
Silgili.
Sen kum oynayacaksın tamam mı parkta? Dondurmacı bana dondurma verir misin? Ben dondurma alacağım. Al bakalım. Bir tane dondurma alalım. Hadi Elif alalım gel kızım.
Bir saniye.
Hangisinden alalım Elif?
Bundan.
Ben de Twister alayım. Ondan mı alacaksın?
Anne, anne.
Tamam ben de Twister alayım. Dondurmacı biz aldık. <laughs> Tamam mı? Hadi görüşürüz. Kuzey hadi şekerlerinden ablana da ver.
Hayır.
Ama anneciğim ona da ver. Bir sürü şekerin var.
Hayır.
Hadi ver bak ağlıyor abla.
Hayır.
Gel ablaya da ver. Bak çok üzüldü. Aa, Elif çok üzgün. Gel hadi ver anneciğim. Gel buraya. Gelsene. Ablaya da verelim gel. Kuzey gel şuraya ya. Ablaya da vereceğiz ya. Kuzey sen ne içiyorsun annem? Ne içiyorsun? Limonata mı içiyorsun? <gasps> Kuzey limonataya bayılıyor. Gel. Gel hadi. Gel bir yandan yürü bir yandan da iç tamam mı? Ay çok lezzetli değil mi Kuzey? Kuzey limonata içiyor. Kuzey hadi koyun bakalım Elif. Abur cuburlarınızı, jelibonunu koy.
Evet.
Onu da koy. Evet çikolatamızı da koyalım. Başka ne var?
Evet. Bunlar da var.
Evet dur onları da koyalım. Elif yetişemiyor.
Baba şunları verir misin?
Hadi onları da koy. Cipsimizi de koyalım. Haribomuzu, jelibonumuzu, bir poşet abur cubur. Limonatalarınız kaldı.
Hemen bitti.
Bitti de annem, limonatalarımız kaldı.
Dur dur.
Dur onları da koyalım Kuzey.
Baba şunları verir misin? Ne Kuzey?
Kuzey dev bir topi top aldı. Bunu mu alacaksın? Kuzey taşıyamıyorsun. <laughs> Kuzey bu çok büyük.
Baba yaş.
Başka ne alacaksın?
Yaş. Yaş.
Tamam jelibon başka. Bunu koyalım hadi. Başka ne alacaksın? Tamam sen de koy hadi.
Yaş.
Birer tane alın tamam mı?
Annem yaş.
<laughs>